Milletvekili aday tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in dediği gibi Allah'ın izniyle 2023'te lider ülke Türkiye olacak ve Sayın Cumhurbaşkanımız açık farklı seçecek. Milliyetçi Hareket Partisi de mecliste en üst düzeyde temsil edecek. En büyük hedefimiz ve en büyük gayretimiz budur arkadaşlar. Bugün itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezimize 26 tane aday adayı başvurusu var. Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Bugün de değerli kardeşim, dostum Burak Pehlivan kardeşimizle beraber aday tanıtım toplantısına başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Bugün buraya Bismillah diyerek çıkmış olduğumuz 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerinde milletvekilliği aday adaylığımızı açıklamak üzere sizlerle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bizleri böyle güzel bir bahar gününde bir araya getiren Cenab-ı Allah hamdü senalar olsun. Bizleri bugün yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Kale Deniz Zaferimizin 108. yıl dönümü münasebetiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere silah arkadaşları ve Çanakkale'de devleşen kahraman neferleri, aziz şehitlerimizi hürmetle yad ediyorum. Öncelikli olarak 6 Şubat tarihinde meydana gelen ve asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz Kahramanmaraşlı, Kahramanmaraş merkezli ve 11 ilimize sirayet eden depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. İnanıyoruz ki Büyük Türk Devleti yaraları saracaktır. En kısa sürede Kahramanmaraş ve 11 ilimiz eski haline geri dönecektir. Bizler de ilimizde misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımızla bir aradayız. Onlar bize Cenab-ı Allah'ın emaneti olarak görüyoruz. Yardımlaşmanın gücüyle, dayanışmanın güveniyle, paylaşmanın keremiyle, sabrın selametiyle, kardeşliğin erdemliğiyle zorlukların üstünden hep beraber geleceğimizi buradan ifade ediyoruz. Ayrıca Adıyaman ve Şanlıurfa'da oluşan sellerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah, yaralılara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Başımız sağ olsun. Çok kıymetli misafirler. Konuşmama başlamadan önce evladı olmaktan onur duyduğum, gurur duyduğum büyüğümüz, liderimiz, muhterem Genel Başkanımızın yol arkadaşlığı, dava arkadaşlığı, arkasından giden bir nefer olmanın haklı gururunu yaşadığımı buradan ifade etmek istiyorum. Genel Başkanımızın sürdürdüğü kutlu davanın, Turan idealinin şimdiye kadar hep bir parçasıydık. Şimdi de milletvekilliği adaylığına başvurarak bu davanın bir parçası olma niyetimizi ortaya koyuyoruz. Niçin aday olduk?
Niçin Aydın gibi haklı sorularınıza cevap vermeden önce sizlere kendimden bahsetmek, kendimi tanıtmak istiyorum. 1986 yılında Aydın'da doğdum. Evli ve bir kız çocuğu babasıyım. İlk orta ve üniversite eğitimimi Aydın'da tamamladım. Üniversitemi de Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde tamamladım. Eğitimimi değişik kurs ve eğitim programları ile destekledim. Meslek hayatım daha çok özel sektör yöneticiliği ve kendime ait özel sektörde iş insanlığı şeklinde geçmektedir. Toplum dinamikleri açısından sivil toplum çalışmalarına büyük önem vermekteyim. Bu minval üzerine birçok dernekte üyeliğim ve desteklerim bulunmaktadır. Hayatımın tamamı ülkücülük ve milliyetçilik üzerine yoğrulmuştur. Ülkücülüğü bir siyasi ideolojiden ziyade yaşam ideali edinmiş, bu menzilde yol almış bir ülkü eri olmaktan hep gurur duydum. Bu bilinçle öğrencilik hayatımdan bu yana Ülkücü hareketin içinde yer almaktayım. 2006-2013 yılları arasında Ülkü Ocakları İl Başkanlığı, 2016-2019 yılları arasında da Milliyetçi Hareket Partimizde İl Başkanlığı görevlerinde bulundum. Şu anda Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi olarak Milliyetçi Ülkücü Hareket'e, kutlu davamıza hizmet etmeye şerefinde bulunmaktayım. Neden Milliyetçi Hareket Partisi? Milliyetçi Hareket Partisi kutlu otağımız, merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş'in emaneti, Türklüğün yılmaz sesi ve son kalesidir. Bu kale bugüne gelerek popülist argümanlarla gerekse kimi şahsi siyasi hesaplara yıpratılmaya çalışılmaktadır. Ancak tarafımıza yöneltilen bu tehdit ve asimetrik psikolojik harp unsurları ülkücü hareketin sinesinde tahribat yaratsa da günün sonunda Milliyetçi Hareket Partisi tüm bu manevralardan güçlenerek çıkmıştır. 1980 darbesi örnektir. 15 Temmuz hain darbe girişimi buna bir örnektir. Bir yerde aradığını bulamayan, eskimeyen tüm ülküdaşlarımıza çağrımızdır. Milliyetçilik, ülkücülük Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında olur. Hepsini Milliyetçi Hareket Partimize buradan bir kez daha davet ediyoruz. Tek bayrak, tek devlet, tek millet için, Türkiye'nin bekası için Milliyetçi Hareket Partisi kaçınılmaz bir gereklilik, sorumluluktur. Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletinin aydınlık geleceğinin teminatıdır. Büyük Türk tarihine yeni zaferler katmak ve hayalini kurduğumuz güçlü Türkiye'nin imarı için Milliyetçi Hareket Partisi diyoruz. Türkiye'yi küresel ayak oyunlarını izleyen, edilgen bir izleyici değil, bu oyunları bozan ve kimliğiyle söz söyleyen bir ülke yapmak için Türk halkının mutlu, müreffeh, özgür ve saygın bir yaşama kavuşturmak için Milliyetçi Hareket Partisi diyoruz.
Teknolojide, ulaşımda, bilişimde, eğitimde, sağlıkta yaşam standartlarını gelişmiş ülkelerin halkların yaşam standartları üzerine çıkaran bir lider ülke için Milliyetçi Hareket Partisi diyoruz. Lider ülke Türkiye idealini benimseyerek siyasi hayatımıza devam ediyoruz. Bu idealler toplamında kayıtsız, şartsız, amansız, lakinsiz, koltuk hesabı olmaksızın öncelikle bir milli gereklilik ile ortaya çıkan, sonrasında ise gönül birlikteliğine dönüşen Cumhur İttifakı'nı tam da bu noktada vurgulamak istiyorum. İstikrarın ve iktisadi kalkınmanın sürdüğü sanayi, tarım alanlarında, sosyal ve kültürel alanlarda yapılan yatırımlarla muasır medeniyetler seviyesine ulaşma yarışında emin adımlarla yürüyen bir Türkiye için Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı diyoruz. Çocuklarımızın rahat bir nefes aldığı, temiz, ak, pak bir çevre bilincinde yerleştiği bir Türkiye için Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı diyoruz. Cumhuriyet'in 100. yılında lider ülke vizyonunu hep beraber başaracağız. Durmayacağız, yorulmayacağız, yılmayacağız ve asla pes etmeyeceğiz. Aydınlı hemşerilerimizin her bir ferdiyle kucaklaşacağız. Her kapıyı çalacağız, her eli sıkacağız. Hasretleri dindireceğiz, ümit olup sevindireceğiz. Yağmur olup yağacağız, merhem olup yaralara deva olacağız. Siz dava arkadaşlarımızla birlikte Aydın'da yeni bir destan yazacağız. Bizim için Aydın aşktır. Bizim için Aydın sevdadır. Bizim Aydın'a vefa borcumuz vardır. Aydın'ımızın sayamadığı güzellikleri, yer altı ve yerüstü zenginlikleri var. Turizm için müthiş bir tarihi altyapısı var. Tarımda saymakla bitiremeyeceğimiz ürünlerimiz var. Bu zenginliklerin ekonomiye kazandırılması için çalışmalar yapacağız. Projeler üreteceğiz. Aydın'ın yeşil ve orman alanlarının korunmasına yönelik düşüncelerimiz var. Günümüzde Aydın tam anlamıyla bir sanayi şehri haline gelmeye başladı. Aydın'da 7 organize sanayimiz bulunmakta. Ayrıca altyapısı hazırlanan Kadıköy Organize Sera bölgemiz bulunmakta. Organize sera bölgemizlerin doluluk oranı artmakta. Şimdi verimliliği arttırmaya yönelik çalışmalar yapılıyor. Çok değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Türkiye'nin yeni bir yol ayrımına girdiği bugünlerde Cumhur İttifakı kurulduğu tarihten itibaren vesayet sisteminin her türlüsüyle mücadele etmiştir. Bu mücadelede tek bir hedef vardı. O da milli iradenin tecelli etmesiydi. Yıllarca vesayet sistemi sebebiyle vatandaşlarımızın tercihleri devlet yönetimine yansımamıştı. Cumhur İttifakı vesayet sistemini kırmış ve milli iradenin devlet yönetiminde etkin olmasını sağlamıştır. Bu seçim vesayet sisteminin tamamen kırıldığı bir seçim olacak. Cumhur İttifakı ve Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye için bir şanstır. Vatandaşlarımız da bunun farkındadır. Doğrusunu ifade etmek gerekirse insanlarımızın şu anda en büyük isteği istikrar ortamının sürmesidir.
Vatandaşlarımız ülkenin kaos ortamına sürüklenmek istendiğini biliyor ve görüyor. Seçmenin isteği de bizim isteğimiz. Yani ülkemizin bekasıdır. Türkiye'nin 2053-2071 hedefleri ve projeleri vardır. Bu hedefleri tutturma yolunda önümüze deve dikenleri çıkacak. Engellemeler olacak. Yolumuzdan çevirmeye zorlayanlar olacaktır. Yolumuzu yitirirse hedeflerimizi tutturamayız. İnsanlarımız, hemşerilerimiz kadir şinastır ve yapılanları unutmazlar, unutmuyorlar. TOGG adındaki yerli aracımızı biliyorlar. İHA'larımızı, SİHA'larımızla gurur duyuyorlar. İnsansız muharip uçak ve yerli helikopter gibi gelişmeleri yakinen takip ediyorlar. Diğer taraftan terör belası, Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı harekatları ve bu harekatlar sonrasında oluşan tampon bölgeler sayesinde yurt dışına itilmiş olan terör örgütlerini nefes alamaz hale getirdiklerinin bilincindeler. Aydınlılar Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Cumhur İttifakı'nın yaptıklarını biliyor ve daha güçlü bir destekle Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'nı destekleyeceklerini bizler görüyor ve biliyoruz. Aydınlılara, hemşerilerimize verdikleri destekten dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partimizden, Kuvayi Milliye şehri olan Efeler Diyarı Aydın'ımızdan milletvekili aday adayı olduğumu tekrar beyan ediyorum. Küskünlüklerin sona erdiği, baharın müjdeleyisi bir bayram olan Türk'ün bayramı, Türk dünyasının Nevruz bayramını canı gönülden kutluyorum. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Cumhuriyet tarihinin en önemli seçim olacağına inandığımız bu seçimlerin Aydın'ımıza, vatanımıza, milletimize, devletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepiniz Allah'a emanet olun.